Keşfet Matematik kanalına hoş geldiniz. Evet, akşam akşam gelen çok güzel, harika bir üçgen sorusu var. Ben size her zaman söylüyorum gençler, saat kaç olursa olsun bana sorularınızı gönderin. Ben sizin sorularınızı çözmekten zevk alıyorum. Böyle güzel sorular olunca gerçekten ayrı bir zevk alıyorum. Birazcık uğraştırdı diyebilirim bulmak, görmek. Aslında uğraştırmasının sebebi de birazcık şeklin yanıltıcı olmasından kaynaklanıyordu. Ama böyle kendim ayrı bir kağıtta şekli çizdiğim zaman olması gereken açı miktarları, ölçüleri falan yapınca çözebildim diyebilirim. İsterseniz her zamanki gibi sizler de sorunun önce çözümünü inceleyebilirsiniz. Kendiniz çözmeye çalışabilirsiniz. Büyük bir kısmının bulması da bayağı bir zorlaşacağını inanıyorum. Ardından benim çözümümü izleyebilirsiniz. Evet, şimdi gençler şöyle yapacağım. Ben şekli biraz daha büyük olacak şekilde kendim yeniden yorumlayıp çizmeye çalışacağım kendimce. Şöyle bir AB kenarı var. Bunu şöyle ismini yazalım. Burası A köşesi olsun. Burası B köşesi olsun. Sonra devam edelim. BC kenarı farklı renkte oldu ama olsun. Yine AB ile aynı uzunlukta bir tane EC kenarı varmış. Evet. Böyle çizelim. Şurası C köşesi oldu. İsmini yazalım köşenin. C köşesi. Sonra ne varmış? Burayı birleştirmiş. C köşesinden sonra bir E köşesi var gördüğünüz gibi. E köşesiyle B'yi birleştirmiş. Aradaki açının 28 derece olduğunu söylüyor. Diğer açının da 28 ve 18 olduğunu söylüyor. Şimdi burada ilk gözümüze çarpan, dikkat ederseniz 18 derece var, 28 derece var. Bir de 10 derecelik bir açı daha var. Demek ki orada bir ikizkenar üçgen var. O ikizkenarlığı illaki kullanmamız lazım. Şimdi şurayı da şöyle birleştirelim. Sonra da ikizkenarlıkları oluşturmaya çalışalım. Evet. Şimdi ikizkenarlığı nasıl oluştururuz? Önce şurayı şöyle birleştirelim. Çözüm birazcık uzun olabilir gençler. Ama size her şeyi göstermek istiyorum. O yüzden birazcık uzun olacak.
Evet, şurası E köşesiydi. Buranın 10 derece olduğunu bulabiliriz. İki iç açının toplamı bir dış açı yapar. O yüzden 18, 28 daha ne yapar? 46 yapar. Burası 46. Yine 10 ekleyince 56. Geriye kalan şuradaki açının da 124 olduğunu söyleyebiliriz. O yüzden şuradaki açıya da biz 56 derece diyebiliriz. Bakın şekil birazcık gıcık olduğu için sanki geniş alan açı 56, dar alan açı 124'müş gibi geliyor ama bu şekilde biraz aldatıcı olduğunu söylemiştim size. Şimdi gençler bakın ikizkenarlık var burada. Şöyle ikizkenarlığı ayrı bir renkle size tekrardan göstermek istiyorum. Hangi rengi kullanalım? Şuradan kahverengi rengini seçelim isterseniz. Evet. Nerede ikizkenarlık var? Bu köşe ile yeni oluşturdum. Bak C'ye indirdiğim köşe. Hatta biraz kalın yapalım şunu. Daha iyi görün. Evet, şuradan indirdim C köşesine. Şurada bir ikizkenar üçgen var. Gördünüz mü bilmiyorum. Şurada bir 56 derece var. Şuradaki EC ile AB'nin eşit olduğunu söylüyor bize zaten. O yüzden ben bir ikizkenarlık daha yapacağım. Şuradan şöyle birleştirsem. Yani isimler verelim buradaki köşelere. Ne diyelim? Burası D olsun. Burası F olsun. BF ile BD'nin de eşit olacağı şekilde buraya da 56 diyebiliriz. Değil mi? Şimdi buraya 56 dersek geriye kalan açı 180'den 56 çıkardığımızda ne olur? 124 olmaz mı? Şimdi gençler bakın. Burada bir 124 var. Burada da bir 124 var. Şimdi DCE üçgeni ile DCE üçgeni ile kenarlarda bakın DC aynı. FBA üçgeni de FB ile aynı uzunlukta. D köşesi ile F köşesindeki açı aynı açı oldu. Aynı zamanda 124'ün karşısındaki AB kenarıyla burada 124'ün karşısındaki EC kenarı aynı uzunluğa sahipmiş. Yani açı, kenar, kenar eşliği var burada. Çok güzel bir eşlik sorusu bu. Gördünüz mü bilmiyorum. O zaman yani burası 124 ise bu AB ile FB'nin arasındaki bu açı DC ile EC arasındaki açıyla aynı olacak. Yani burası da 10 derece olacak. 124 10 daha 140, 134 yapar. 180'den çıkarttığımız zaman 134'ü buraya 46 derecelik bir açı kalmış oluyor. Bana da zaten BAC açısının ölçüsünü soruyor. BAC açısının ölçüsü o yüzden 46 oluyor. İnşallah hoşunuza gitmiştir. Dediğim gibi şekil birazcık aldatıcı oluyor. Yani şekil üzerinde tekrardan gösterecek olursam daha iyi anlaşılsın diye yapıyorum bunu. Bakın burayı birleştirdim.
Burada bir ikizkenar üçgen oluşturdum. Tekrardan buradan bir ikizkenar üçgen oluşturdum. Şuradaki açıları yerlerine yazdığımız zaman burası 56 oldu. Burası 124 oldu. Burası da 124 oldu. Çünkü şurası da 56. Burada bir ikizkenar üçgen var. 124 kenar aynı. Kenar aynı. Buraya F demiştik. FB kenarıyla bakın buraya D demiştik. DC kenarı aynı olmuş oldu. Yine aynı şekilde AB kenarıyla EC kenarı aynı oldu. Köşedeki açı aynı. O zaman açı kenar kenar diye bir eşlik oluştu. Bu eşlikten dolayı arada kalan açımız 46 derece olmuş oluyor. Şuradaki açıyı da mesela 10 derece olarak yazabiliriz. Yine buradaki açıyı da istersek bulmak gerekirse mesela 56 56 daha 112 180'den çıkarttığımız zaman burası da mesela 58 derece mi olmuş oluyor? 68 derece olmuş oluyor değil mi? 68 derece olmuş oluyor. Yani 68 10 daha 78 derecelik bir ABD açısı vardır ya da ABE açısı vardır diyebiliriz. Çok güzel bir soru, çok hoş bir soru. Soruyu gönderen arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. Sizlere de sorularınızı her zaman kesfetmatematik@gmail.com adresine gönderebilirsiniz. İyi günler, iyi çalışmalar diliyorum gençler. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.